Antalya'dan herkese selam. Honda'nın yeni modeli NX500'ü hızlıca anlatıyorum. A2 ehliyetiyle kullanabilen çift silindirli 48 beygir gücündeki NX500 kolay kontrol edilebilen çok yönlü motosiklet. 19 inçlik ön jantları, 41 mm Showa ters teleskopik süspansiyonları sayesinde hem bozuk zeminlerde hem de yolda iyi bir performans sergiliyor. Dişli lastik taktığımızda ise arazi sürüşleri daha da performanslı olacaktır. Dik oturuş pozisyonu sayesinde konforlu bir sürüş sunan NX500 kısa boylarını da rahatlıkla kullanacağı bir model. 170 cm boyundaki birisinin iki ayağı da yere tam basabiliyor. Sürücü selesi oldukça rahat ve uzun. Otururken ve ayakta sürüşte ileri geri hareket etmek oldukça kolay. Uzun bacaklar da sıkışmadan motosikleti kullanabilirler. Ön cam arazi sürüşleri için yeterli uzunlukta. Yolda kullanmak isteyenlerse cam uzatma aparatı kullanabilirler. Cam önündeki navigasyon tutucu da iyi düşünülmüş. Honda bu yeni kütük tasarımını ve ekranı çoğu modelinde kullanmaya başladı. Kullanımı oldukça basit olan bu tuş takımında çekiş kontrol sistemini hızlıca kapatıp açabiliyor ve arazide eğlenebiliyoruz. 5 inç TFT renkli ekran da oldukça okunaklı. CarPlay olmasa da ekranda navigasyonu görebiliyoruz. Gidonu çok geniş değil. Bu şehir için avantaj sağlıyor. Gidonun yukarıda konumlanmasını beğendim. Özellikle ayakta sürüşte rahat ettiriyor ve gidon yükseltme aparatına gerek kalmayacaktır. Motosiklet kullanımınıza göre 100 kilometrede 3,5 ile 4 litre arasında yakıyor. Bu da 17,5 litre yakıt deposuyla 400 kilometrenin üzerinde çok iyi bir menzile sahip olduğunu gösteriyor. Motosikletin ivmelenmesi de çift disk sayesinde frenlemesi de oldukça başarılı. Alt devirlerde de canlı olan NX500 150-160'a kadar kolayca çıkıyor. Son hız denemedim ama daha da gidecektir. Bu model başlangıç motosikleti düşünenlere uyar, tek motosiklete sahip olup çok amaçlı kullanmak isteyenlere uyar, sorunsuz masrafsız ikinci bir motosiklet almak isteyenlere de uyacaktır. CRF'den X-Pulse'dan sonra modeli büyütmek isteyenlere hitap edeceği gibi NC750'ye, Transalp'e, deneyimi ve bütçesi yetmeyenlere de uygun olacaktır. Motosikleti kıvrak ve kullanımı basit bulsam da beğenmediğim tek yanı ıslak ağırlığının 196 kilogram olması oldu. Benim tahminimden biraz daha ağırdı. Gelelim fiyata. Açıklanan fiyat herkesin beklentisinin biraz altında 399 bin lira oldu. Çok fazla teknoloji, donanım, sürüş modları, ayarlı ön süspansiyon olmadığı için bu zaten ekonomik bir model. Maalesef yılbaşında motosikletlere yeni vergi geldi. Bu 399 bin liralık fiyat vergiden etkilenmemiş hali. Eğer vergi geri çekilmezse Şubat'tan itibaren yeni gelecek partide maalesef fiyatlar hepimizi üzebilir. Gelişmeleri takip edeceğiz. Merak ettiklerinizi yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Antalya'dan herkese selam. Honda'nın yeni modeli NX500'ü hızlıca anlatıyorum. A2 ehliyetiyle kullanabilen çift silindirli 48 beygir gücündeki NX500 kolay kontrol edilebilen çok yönlü motosiklet. 19 inçlik ön jantları, 41 mm Showa ters teleskopik süspansiyonları sayesinde hem bozuk zeminlerde hem de yolda iyi bir performans sergiliyor. Dişli lastik taktığımızda ise arazi sürüşleri daha da performanslı olacaktır. Dik oturuş pozisyonu sayesinde konforlu bir sürüş sunan NX500 kısa boylarını da rahatlıkla kullanacağı bir model. 170 cm boyundaki birisinin iki ayağı da yere tam basabiliyor. Sürücü selesi oldukça rahat ve uzun. Otururken ve ayakta sürüşte ileri geri hareket etmek oldukça kolay. Uzun bacaklar da sıkışmadan motosikleti kullanabilirler. Ön cam arazi sürüşleri için yeterli uzunlukta. Yolda kullanmak isteyenlerse cam uzatma aparatı kullanabilirler. Cam önündeki navigasyon tutucu da iyi düşünülmüş. Honda bu yeni kütük tasarımını ve ekranı çoğu modelinde kullanmaya başladı. Kullanımı